Aynaya baksanıza.
Daha yeni bitirdin okul.
Merhaba. Nasılsınız?
Zeynep'im. Allah. Selim. Selim anneciğim.
Bu tansiyonla bebeğin
Ne oldu lan?
<laughs> Eliyle adam atıyor.
Oha.
Bu tansiyonla bebeğin beslenmesi imkansız. Gebelik kesesine bakılırsa 8-9 haftalık.
Bununla nasıl dikkat çekiyor?
Aramıza hoş geldin.
İzninle önemli bir işim var.
Oh my God.
Bu sahnede ona dikkat etmezsin lan.
Deniz'i mi düşünüyorsun? Ha, hı hı, evet. Arasana gelsin okulun önüne.
Adamı kız.
Ne oldu oğlum? Ha, camdan dışarıya bakıyor.
Perde kapandı.
Deniz'i mi düşünüyorsun? Ha, hı hı, evet. Arasana gelsin okulun önüne.
Adamı kız. Kız sen sus kız. Allah cezacığını vermesin. Haydi haydi yürü. Haydi Ferhat'a yardım edelim. Haydi haydi.
Nasıl oldu hala?
Maşallah. Muah! Artist karpostalı.
Merhaba. Dışarıdan ışıkları görünce bir uğramak istedim.
Cansu'nun durumu netleşene kadar evde kalsam daha iyi olur diye düşündüm.
Peki o hastanede ne kadar kalacak?
Yemiş direkt.
Bu yeni ceket belki de aga.
Kuru temizleme aga.
Adam kanlı ceketle mi sokağa çıktı?
Kime anlatayım bilemedim.
Ha.
İyi misin? İyi misin?
İlerliyor. Vakit daralıyor senin için.
Hızlı yemiş.
Çıkıyor musun?
Hemen iki el hareketiyle açmış aga.
Evet, derneğe uğrayacağım. Sonra da Adnan'ı karşılamaya gideceğim.
Peyker gelecek birazdan.
Vaktim yok.
Hem de büyük bir sorun var Erman Bey. Şimdi birazdan siz de göreceksiniz.
Yuh, bıyık mı değişecek?
Harbiden.
Buyurun.
Oha.
Oha, kaç gün sonra çektiler oğlum bunu?
Nasıl yani?
Adamın top sakalı çıkmış çenesinin altında.
Bu iş zor.
Keşke kesseymiş.
Abartı. E araba o arada gitmiş olamaz mı yani?
Olabilir.
Otopilotu vardır belki.
Neye gülüyorsun ya? Ya bu zaten al şu gözlüğünü, gözüm bozacak.
Oo. İşbirliği yapıp babaya numara çekmeler ha?
Tabii. Lazım.
Tamam.
Ah, bu kedi de nereden çıktı şimdi?
Pis pis.
Bu kedi de nereden çıktı şimdi?
Geç otur.
Amına koyayım, bunları hangi işsiz buluyor acaba?
Harbiden